Tarafa geçelim. Abla siz de böyle geçin.
Konuşacağım, bir şey söyleyeceğim. İstersen yolu biraz boş bırakabilir misiniz arkadaşlar? Basın arkadaşlar. Basın. Bir indirin de bir şey söyleyeceğim. Bir indirin.
Harici bu tarafa alın arkadaşlar. Basın harici bu tarafa alın.
Evet, geçelim böyle bu tarafa doğru.
Evet, geçiş yolunu açar mısınız? Geçiş yolunu açabilir miyiz lütfen?
Bu tarafta bekleyelim. Bu tarafta bekleyelim böyle. Abla bu tarafa geçer miyiz böyle? Bu tarafa.
İzin verin bize. Bir izin verin. Bir izin verin.
Bir saniye beyefendi, bir saniye, bir saniye sakin.
Aç abi. Buyurun buyurun.